Eskiden beri tanırım. Durağan'da görev yaptığım zaman pratisyen hekimken üniversite tercihlerini yapıyordu. Geldi dedi ki, hocam ne yazayım dedi. Birkan dedim, hemşire ol sen dedim. İleride ne olur ne olmaz, daha Medi Bafra Hastanesi yoktu bile. Belki birlikte çalışırız ileride dedim. O gündür bugündür birlikte çalışmayı Allah bize nasip etti. Kendi çocuğum gibi çok sevdim. Çok iyi, çok dürüst, mükemmel bir çocuktu. Aile mükemmel yetiştirdi gerçekten. Çok saygılıydı. Herkes de çok sevdi onu. Allah'ım inşallah cenneti nasip eder ona. Bu arada Medi Bafra ailesine çok teşekkür ediyorum. Herkes o kadar güzel baktı ki ona. Herkes. Evet, herkes hakkını helal etsin ona. Başka bir şey diyemiyorum. Teşekkür ederim.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kulun en sevdiğini elinden aldığı zaman Yüce Rabbimiz o kulda o acıya, o üzüntüye, o kedere karşılık sabredebiliyorsa, sabrediyorsa onun karşılığı da cennettir buyuruyor. İnşallah bu kardeşimizin eşi, ailesi, annesi, babası, siz yakınları, mesai arkadaşları da bu üzüntüye sabredebilirsek inşallah bunun karşılığı da cennet olacaktır. Yüce Rabbimiz bu kardeşimizin mekanını cennet eylesin. Geride kalan ailesine sabırlar ihsan eylesin. Siz mesai arkadaşlarına sabırlar ihsan eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bu dünya hayatından ahiret yolculuğuna uğurlayacağımız bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? İyiliğine şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyada olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Yüce Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadeti kabul eylesin. Yüce Rabbim bu kardeşimizin mekanını âli cennet eylesin inşallah. Bu kardeşimizin ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için 3 İhlas, bir Fatiha okuyalım.
Beni burada karşılıyordu.
Biz Bafra'nın önündeyiz.